İstanbul'un nasıl Subhanallah bütün nimetleri veren Allah'tır. Şimdi biz kılıçla aldık, atalarımız aldı. Şu kişi olmasa bizim halimiz ne olur? Mevcut lider için, işte geçmişteki bir lider için kullananlar gerçekten ya kendilerine ne yaptığını bilmeyen aslında müşriklerin ta kendileri olurlar. Bu yüzden dikkat edelim. Bütün başarılar, bütün nimetler Allah'tandır. Bunu asla ve katta unutmayalım. Hiç kimse Allah'ın izni harici bir bırak bir başarı elde etmeyi, bir soluk dahi almış değil, alamayacak da. Yer gök ve içinde ne varsa her şeyi yaratıcısı, hakimi, düzenleyicisi Allah'tır. Allah'ın izni harici de hiçbir şeyin meydana gelmesinin imkanı olmadı ve olmayacaktır. İstanbul, işte Ayasofya açıldı. Bunun üzerinde çok konuştuk. Ayasofya'nın Allah'ın takdiriyle bu hakla batılın tutuşmasındaki bir rol olduğunu ve Subhanallah işte ne tepkiler ne karşılar, işte Yunanistan'ın başkanı işte kinini adeta boğulduğunu göstere göstere bir konuşma yaptı işte. <laughs> Hazımsız yazmışlar üzerine de. Yani ciddi anlamda işte keza bir tane işte papaz bilmem çıkmış, abi derin acı hissediyorum. Yani şu anda o kadar zulüm yapıyorsunuz, o kadar çocuklar açlıktan insanlar ölüyor, o kadar bombalar yağdırıyorsunuz. Bunlara acı duymuyorsun. Bir tane binanın açılmasına acı duyuyorsun ve üzerine hani bunlar da şirk içindeler ama üzerine Allah'ı yüceltmek, ibadet için yani sana bir şey de yok. O kadar da saçma sapan bir yol izlemişler. Üzerine <laughs> resimleri de bırakıyorlar yani. Düşünün. Bizim sözde Müslümanlar da acayip bir şekilde dini bozma yarışındalar adeta birbiriyle. Bu gösterdi ki İstanbul'u aslında hiçbir zaman rüyalarında çıkarmamışlar. Ve aslında tam olarak o 1453'te fethedildiği günden beri aslında kurdukları hayal, rüya her an alabiliriz, bir gün alacağız üzerine olduğunu böylece sanki kendi evlerinin bahçesinden bir yeri almışsın da böyle o kadar bu kadar üzülmez lan bir adam. <laughs> Kendi evinin bahçesini alsan ancak bu kadar şey olur yani kahrolur der, bir bahçe daha alırım der. Belki o kadar takmaz bile ama yani burada özetle yani kendi senin toprağın gibi içinde görünen bir mülkü tasarrufuna dahi hazmedemiyorlar. Bırak daha ne hayaller ne hayaller var. Yani bir tanesi daha birkaç sene önce o minareleri orada sökeceğiz işte İstanbul'da Ezan-ı Muhammedi'den. Allah'ın dilediği dışında hiç kimsenin galip gelmesi yoktur. Bugün Bu tarihte geçmiş Osmanlı mesela ta o geçmiş 100 yılın işte 2090 19. yüzyılın başında neler yaşanmış yani 3 kıtaya hükmeden asırlardır bir şeyi Allah o kadar nimet vermişken şirke batmaları, dinlerini bozmaları nasıl bir yıkımla gerçekleşti. Bugün konumuz yani o genel itibariyle dini bozduğunuzda yani Allah bir süre refah izin verse de sonra onları yakalar. Onları yakaladığı yerde artık canları yani artık pestili çıkar ama canları bir türlü çıkmaz. Bugün Mısır gözümüzün önünde çok büyük ibretlerden biridir. Sübhanallah yani gerçek anlamda Müslümanların bütün diyarları dinlerini bozmuş. Yani Mısır üzerinde örnek vereceğim ama bu her Libya daha beter, Suriye ondan beter. Yani Yemen'in hali işte zulüm yapan, Allah imkan verdiği halde zulüm yapan aslında o zulme uğrayanların çok daha üzerinde bir kendine zulüm toplayan şu insanların haline bakın. Şimdi meşhur Sabır Meşhur bir gazeteci Mısırlı ve yayınlar yapıyor. Türkiye'de de binlerce kişi izliyor. Ve subhanallah gerçek anlamda Müslümanlıktan, haktan yana bir tavır sergiliyor. Bunu görebiliyoruz. Ona Allah inşallah ki doğruya değer veren herkesi değerine değer katar. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimeti tamamlasın. Öncelikle ona hüsnü zanla doğruyu bulmasını Rabbimden yani dilesem de şu anda malum ezber, son nebi geldi gitti ezberi açık bir şekilde onun da zihnini kuşatmış durumda ve bu Allah Müslümanlık nedir? Resuller dahi onlara haber gelene kadar ne yapacağını bilmezler ve onlarda bütün insanlarda belli putlar oluşur. Esas olan da bu putları kırmaktır zaten. Yani bu putları kırıp la dedikten sonra Allah'ın razı olmadığı ne varsa ona hayır demektir, ondan beri olmaktır. Ve ilah, tek Allah'a kabul etmektir. Şimdi sen bir ezberi kafana koydun, diyelim ki gerçek değil. Sen onu gerçeğin oraya kurulmasına izin vermiyorsan sen oraya bir put koymuş oluyorsun. Senin la'nın da gerçek anlamda bir manası kalmamış oluyor. Bu yüzden de gerçekten gerçekten idrak ettiğimiz, kesin bir şekilde emin olduğumuz, yani o bu kadar kalabalık insan diyor, bu kadar tarihten böyle şeyler gelmiş. Ya bütün dünya tek ağız konuşsa doğru değilse doğru değildir. Bitti yani.
Bunun için de yani Allah son nebiyle sondan önceki nebi arasında bir hikmet meydana getirdi. Bugün işte İsa Aleyhisselam'ın geleceğini bekliyorsunuz. İşte Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini bekliyorsunuz. İşte hadislerde işte İsa'dan başka, Meryem oğlu İsa'dan başka Mehdi yoktur diyorsunuz. Yani bir kişi bekleyip de son geldi gitti demek zaten başlı başına bir çelişki, tevillerle kurtarılıyor ama hayır, öyle bir kurtuluş yok. Bu Allah'ın hikmetten bir işi meydana getirmesine izin verdiği hikmet dolu işlerindendir. Bu yüzden de biz yani gerçekten Allah'tan korkan, rızasını arzu edenler gerçek ona geldiğinde asla ne olursa olsun, ne üzerinde olursa olsun gerçeği derhal seven ve ona sahip çıkanlardır. Şimdi sabır inşallah ki o yani aklı itibariyle Allah'ın yani şu anda tanık olduğum bazılarını söyleyebilirim. Bu da önceden insanların bir şeylere şey olmaması için. Yani inşallah ki bu gerçek anlamda o Allah'ın yardımı fetih geldiği zaman insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ile tesbih et. Ondan bağışlanma dile. O tevvaptır. Mağfiret dile. Gerçekten Rabbimiz ona dönenlere karşı, halini düzeltenlere karşı bağışlaması çoktur. Yani o zamana özel hazırlanan insanlardan biri inşallah. Ama bu demek değildir imtihan edilmiyor, işte o bir şeylerle baş başa kalmayacak, nefsiyle işte itaat etme ağır geldiği halde onu aşabilecek mi? İşte bir ezberleri var kafasının içerisinde. İşte son nebi en bariz ve en büyük bir puta dönüşmüş. İşte bunu kırabilecek mi? Bu demek değildir o şey olmayacak. Ama Allah gerçekten dürüstlerin, gerçekten dürüstlerin, dürüstlük Allah'la olandır yani Allah'a karşı samimiyetindir. Yani insanlara seni dürüst bilmesiyle böyle böyle insanların gözünü boyamanla alakası yok. Bu ukalalığın şeyin, kurnazlığın şeyidir. Ama hiç kimsenin kurnazlığı Allah'a sökmez. Yani esas samimiyetsizlik, esas cibiliyetsizlik budur zaten. Allah da bunlara esas onlar tuzak kurduğunu zannederken, Allah'a haşa inananları aldattığını zannederken asıl Allah onları kuşatır ve aldatır. Şimdi sabır meşhur bir şey bahsetti. Yani ciddi anlamda yüreğimi parçaladı. Yani bu Mısır'da öteden beri herhalde gelen haysiyeti kırma diye, onuru kırma diye bir şey varmış. Bir operasyonları varmış. Ve ciddi anlamda insanın yüreğini parçalayan bir hadise. Yani insanları kızgın kumun üzerinde yatırıp 50 derece bilmem sıcakta ve onlara küfürler, hakaretler, işte ırzlarına, namuslarına, dinlerine haşa Allah'a dil uzatıyorlar ve böylece onları da o güç uygulayarak, pres uygulayarak onların o kalplerinde biriktirdiği o değerleri böylece şey yapıyorlar. Baltalıyorlar ve insanları ondan soyutluyorlar. Gerçek anlamda bir insanda haysiyet elbisesi, takva elbisesi sıyrıldığı zaman Allah sevgisi ve gerçek Allah'ın korumamızı emrettiği ırz, namus, haysiyettir bunların şeyi. Bunlar korunduğu sürece insan her daim Allah'a ama Rabbi ile dürüst olduğunda çıkar. Mutlaka Allah bir kapı verir. Eğer ömrü bitecekse de en azından en büyük nimet. Bari bu dünyada ufacık nimetler için ne zorluklar çekiyoruz. O bitmez nimetler Allah'ın katında. Gerçek hayat sahiden orada. Şimdi bu insanlar özellikle askerlere uygulanan ve askerleri bugün zombileştirip adeta köle haline getiriyorlar. Yani gerçek anlamda örnek veriyorum, bugün diktatörlük yapan, zalimlik yapan Sisi elbette ki Sabır'ın da dediği gibi bu Allah'ın bir gazabıdır. Allah neden gazap verir? Allah zaten bir toplum ıslah olduğu sürece Allah onları helak edecek değildir. Bu açık ayettir. Allah zulüm de etmez zaten kullarına. Neden Allah gazap verir? Çünkü insanlar onların verilen nimetin değerini bilmezler. Nankörlük etmelerinden dolayı dinlerine zulüm, şirk katmalarından, türbelere, insanlara bel bağlamalarından, işte hevalarını Allah'ın buyruklarının önüne koymalarından, işte Allah'ın Resulüne iftira atmalarından ya da iftiralara ortak olmalarından, Allah hududum dediği kitap önündeyken onu arkasına atmasından, ayetleri açık seçik hükümlerini tanımayıp hevasını yolunu tutmazsa dünya kadar sebep. İnsan kendine zulmeder. Şimdi bu insanlar, bak Nahl suresinde sabır ve insanlar bunu hatırlayacaktır. Rabbimiz kalbi imanla dolu olduğu halde zorlanan dışında kim kalbini küfre açık bırakırsa onun üzerine gazap vardır diyor. Alçaltıcı bir azap vardır. O mutlaka Allah onu rencide eder ve onu en büyük, en çirkin sapkınlık yola girmesine izin verir. Ama bir insan zorlanıyorsa, kalbinde iman varsa bunu gizleme Allah şey vermiştir. Yani bu insanlara Allah'ın takdiriyle şu şeyi inşallah kendi aramızda konuşalım, öğrensinler. Yani bir zorunluluk varsa, bir mecburiyet varsa orada o insanların küfür etmesi, şey yapması, kalbiyle buz ettiği sürece o kişinin burada buna hiç öfke duymadan o bu imanla, bu bilinçle hareket ettiği zaman o kişi gözünü boyar Allah yardımıyla. O gerçek anlamda o değerlerine hiçbir zarar gelmez. Yani birini senin işte değerlerine küfrediyor, hakaret ediyor. Senin elinde güç yok. O zaman sen buz edersin kalbinde. Sen orada üzerine düşen cihadın gereğini yapmış olursun. Ama sırf seni zorladı diye sen de hurra işte haşa Allah'a, hani Allah bunu şey yapsın, haşa Allah seni imtihan ediyorken sen Allah'ı imtihan etmeye kalkarsan o zaman saparsın. Bunu birbirinden ayıralım. Yani bu kalbimiz imanla dolu olduğu sürece, Rabbimize güvendiğimiz sürece, imanımıza zulüm katmadığımız, şirk katmadığımız, Allah'tan başka kimseden medet ummadığımız sürece kimsenin bize imanımıza zarar vermesi imkanı yoktur. Böylece inşallah ki bu insanlar bilgiyle hareket ederse zaten gerçek anlamda zalime Allah fırsat verir ve en büyük zulme zaten onlar uğrayacaklardır. Yani cehennem gibi bir yer hayal edebilir miyiz insan? Bunu inşallah ki bir kardeşlerimize hatırlatalım ve korkmayın, üzülmeyin. Çünkü Allah